Kimlik avı phishing nedir? Phishing olarak da bilinen kimlik avı, e-posta, mesaj, reklam veya kullanılan sitelere benzer siteleri kullanarak kişisel bilgileri çalma veya online hesaplara müdahale etme girişimidir. Kimlik avı amaçlı bir e-posta, bankanızdan geliyormuş gibi görünebilir, banka hesabıyla ilgili gizli bilgileri isteyebilir. Kimlik avı amaçlı gönderilen bir S M S sizden bu linke tıklamanızı isteyebilir. Sonucunda ise kimliğiniz kullanılarak internette pek çok işlem yapılabilir, hesabınız çalınabilir, kredi kartlarınıza ulaşılıp para sızdırılabilir ve daha pek çok soruna sebebiyet verilebilir. Bu aynı zamanda bir dolandırıcılıktır. Kimlik avı, insanların gizli bilgilerini ele geçirmeye yönelik saldırılara verilen addır. Bu saldırılarda genellikle gündelik hayatta kullanılan firma veya hizmetlerden gelen e-maillere çok benzeyen mailler gönderilip sahte sitelere yönlendirilmek suretiyle yapılmaktadır. Kimlik avında kurbandan kullanıcı ve parola bilgilerini girmeleri istenmektedir. Ayrıca saldırılar telefonla aranarak hedef kişiyi korkutma ve aceleye getirme yoluyla da yapılabilir.